Merhaba kıymetli okuyucularım, değerli dostlar. Bu videomu mücevherin Osmanlı topraklarındaki yolculuğunu bilgi, belge ve resimlerle anlatan referans eserime gösterdiğiniz yoğun ilginize hem teşekkür etmek hem de sizlerle son durumu paylaşmak istedim. Yaklaşık bir yıl önce Yapı Kredi Yayınları'ndan çıkan Osmanlı Döneminde Mücevher ve Ermeni Kuyumcular adlı eserimi sizlerin beğenisine sunmuştuk. İçinde bin iki yüz mücevher resmi, yedi yüz elliden fazla muhtelif arşiv belgesi, iki yüz yetmiş kuyum çizimleri bulunan yirmi dört çarpı otuz üç ebadındaki bin dört yüz kırk yedi sayfalık iki ciltlik toplamda dokuz kilo tutan eserim kısa sürede sizlerin yoğun ilgisi ile neredeyse tükenmek üzeredir. Eserimin toplamda bin adet basıldığı, ikinci basımın yapılmayacağı ve bu büyüklükte bir kitabın bir yıla varan sürede satılmış olmasının yayın sektöründe bir rekor olduğu herkesçe kabul edilmekte olması bizi inanılmaz derecede mutlu etmekte olup emeklerimizi taçlandırmıştır. Elimizde yüz kusur adet kalan eserime antikacılar, antika koleksiyonerleri, müzayede şirketleri, kuyumcular ve kuyum şirketleri, mücevher firmaları, mücevher koleksiyoncuları, kitap koleksiyonerleri ve sanatsever okuyucular sağ olsunlar yoğun ilgi gösterdiler. Önümüzün yılbaşı olduğu düşüncesiyle hediye olarak düşünülen satışlarla stoğun eriyeceğini düşünmekteyiz. Gelecek yıllarda sahaflarda üç dört misli bedelle satılacağını düşündüğümüz bu esere olan ilgi bizi ziyadesiyle mutlu etmiştir. Esere olan bu yoğun ilginin kanımca sebebi Osmanlı kuyumculuk sanatının zenginliğini bugüne kadar bu kapsamda belgelenmemiş olması, dolayısıyla bu boşluğu doldurması olduğuna inanıyorum. Ve ayrıca içeriğinde yurt içinden Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı, Topkapı Sarayı Müzesi, Başbakanlık Osmanlı Arşivi, Türk ve İslam Eserleri Müzesi, Yapı Kredi Müzesi Koleksiyonu, Sadberk Hanım Müzesi, Mimar Sinan Üniversitesi, İstanbul Resim ve Heykel Müzesi Koleksiyonu, İstanbul Pera Müzesi, Sakıp Sabancı Müzesi, Hisar Canlı Tarih Müzesi, yurt dışından ise Bonhams, Christie's Image, Sotheby's, British Museum, Gennadius Library, Smithsonian Institute, Benaki Museum, Biblioteca Apostolica Vaticana, Bibliothèque Nationale de France, British Library, Cartier Archive, Chaumet Collection, Harvard Üniversitesi, Giorgio Cini Foundation, HathiTrust Library, Paul Getty Museum, Paul Getty Trust, Museum Rembrandt Viyana, Leiden Üniversitesi Kütüphanesi, Musée du Louvre, Museum of Fine Arts, National Maritime Museum Londra, National Museum Poznan, National Museum Stockholm, Onassis Library, University of Cambridge, Penn Museum, Rijksmuseum, Royal Collection Trust Kütüphanesi, The Art Institute of Chicago, The David Collection, The Metropolitan Museum of Art, The New York Public Library, The State Hermitage Museum, The Walters Art Museum, Victoria and Albert Museum, Yale Center of British Art, Damien Liebert, Fritz Rudolf Kunker G M H, Koller Auction Limited, La Galerie Numismatique, Lübke and Weidmann K G gibi uluslararası müzeler, kişisel koleksiyonlar, arşivler ve müzayede şirketlerinden edindiğimiz ve beğeninize sunduğumuz zengin görsellerin, arşiv belgelerinin ve mücevher çizim ve görsellerinin de güçlü etkisi olduğunu düşünmekteyim. Eserimi yayınlayan Yapı Kredi Yayınları ailesine ve Mücevher İhracatçıları Birliği Başkanı Sayın Burak Yakın Beyefendi'ye ve değerli yönetim kurulu üyelerine eserime gönülden desteklerinden dolayı teşekkür ederim. Son olarak eserimin imza gününde bizleri yalnız bırakmayan sektörün önde gelenlerinin ve değerli dostlarımın düşüncelerini bu videonun devamında sizlerle paylaşmak isterim. Siz değerli okuyucularıma bir kez daha buradan teşekkür eder, iyi okumalar dilerim, saygılarımı sunarım.
Hazırlığı yıllar süren kitap sizlerin huzurunda nihayet bugün okuruyla buluşuyor.
Bu kitaba emeği geçen herkese teşekkür ederim. İlgi gösteren, duygularını paylaşan ve burada hazır bulunan sizlere de teşekkür ederim.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii kuyumculuk sektörü için arşiv niteliğinde bir eser ortaya çıktı. Çok değerli yazarımız Sayın Arsen Yarman'ın Osmanlı döneminde Mücevher ve Ermeni Kuyumcular kitabı okuyucularla buluşuyor. Hemen kendisine soralım. Efendim hayırlı olsun öncelikle kitabınız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok heyecanlıyım. Bu kadar boşluğu olan bir sektör olduğunu bilmiyordum. Ee, ben değişik konularda yazmayı seven bir insanım. Nereden taktımsa bunu taktım. Ama zannediyorum ki iyi bir iş çıktı. Okurun e, takdirine bırakıyorum. Kuyumcular Derneği'ne de ayrıca da İhracatçılar e, Birliği'ne de ayrıca teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.
Efendim çok kapsamlı bir kitap. Birazcık birkaç cümlede kitaptan bahsederseniz nasıl bir çalışma?
E peki bahsedeyim, bahsedeyim ki kitap bin dört yüz elli üç sayfa, sekiz yüz Osmanlı belgesi var, bin üç yüze yakın resim var, üç yüz tane Osmanlı çizimi var.
Ee, vallahi ne varsa içine koyduk. Canımızı, ciğerimizi, kalbimizi, sevgimizi kitaba koyduk.
Başkanım, bugün önemli bir toplantı. Sektörümüz için de önemli bir kaynak kitap niteliğinde Osmanlı dönemine ışık tutacak Ee, önemli bir eser. Neler söylemek istersiniz bu önemli eserle ilgili?
Arsen Bey'le zaten görüşüyorduk. Yani e, sektörümüze, e, tarihimize böyle bir kitap kazandırdığı için bizzat kendisine çok teşekkür ediyorum. Buradaki tabii ki e, tarihi yeniden işlemiş, bin sekiz yüz senelerinden gelen bir tarihten e, bütün e, ustalarımızı, Ermeni ustalarımızı özellikle tekrardan yaşatmış. Ona ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir kitap yapmış. İnceleme e, zamanı buldum. Kuyumculuk sektörü olsun. Yani böyle bir kitap kazanması. Yani Arsen Bey'e ben de teşekkür ediyorum ayrıca. Yani böyle bir üstattan teşekkür almak benim için tabii bir onurdu. Şeref yani. E, kendisine biz de teşekkür ediyoruz. E, Mücevher İhracatçılar Birliği olarak, sektör olarak, nadir metal rafineri olarak desteğimiz kendisine de tam her zaman her noktada yanında olacağız. İnşallah kendisine de ilettim. Mart fuarında onunla birlikte belki bir imza günü yapacağız. Sektörümüzde bunu da bir ilk yapmış olacağız fuar zamanı. Ee, böyle bir eser kazandırdığı için bizim desteğimiz her zaman yanındayız, birlikteyiz yani. Arsen Bey'e bu konuda teşekkür ediyorum.
Başkanım, özellikle e, önemli bir günde bir araya geldik bugün. Osmanlı dönemine ait bir eser. E, içinde pek çok fotoğraf var, belge var, bilgi var. E, neler kazandıracak sektörümüze?
Valla sektörde bu kapsamda bir çalışma ilk defa alıyor. Arsen abinin eline sağlık. E, Yaklaşık hikayesini dinledim tabii. dört beş senede e, Osmanlı zamanından saray mücevhercisi, onların resimleri, hepsi belgeleriyle e, bize sundu bunu, bu eseri. Bu eser e, Türk kuyumculuk ve mücevher piyasasının e, bir el kitabı gibi olabilir. Yani ne kadar kökümüz eskiden geldiğini, mücevherin ne kadar bu topraklarda ne kadar eski olduğunu bize Arsen abi çok iyi anlattı. Ben bir kısmını okudum, hepsini okuyamadım ama hepsini okuyup bitireceğim. Herkese tavsiye ediyorum. Muhakkak mücevherle uğraşanlar muhakkak bu kitabı alıp e, evin e, veya ev, evin bir yerine koymalılar. Müze gibi bir kitap. Yani ben herkese tavsiye ediyorum. Mücevher satan, bugün pırlanta diyorlar, pırlanta diye bir şey yoktur. Pırlanta bir kesim ismidir. Ondan sonra e, ama bu Arsen abinin kitabını alıp bunları görmelerini tavsiye ediyorum.
Çok fazla da kaynak yok galiba, değil mi? Sektörümüzü böyle tarihini anlatan.
Ben bu kadar kapsamlı kaynak ilk defa görüyorum. kırk iki senedir mücevher işi yapıyorum. Bu kapsamda bir kitap ilk defa görüyorum. Çok kitap okudum mücevherle ilgili ama Türkiye'de böyle bir kitabı ilk defa görüyorum.
Onun için Arsen abiyle de gurur duyduk aynı zamanda. Yani bunu da rahatlıkla söyleyebilirim.
E, Hıraş Bey, tabii önemli bir buluşma, önemli bir e, toplantı sektörümüz için. E, değerli bir eser ortaya çıkmış, büyük araştırmalar, büyük emekler var. Neler söylemek istersiniz?
Ee, çok sevindim çünkü İstanbul dünyada müstesna bir yeri var İstanbul'un kuyumculuk ve mücevher üzerine. Ee, çünkü Doğu'nun ve Batı'nın tam bir köprü vazifesi görmüştür kültürel açıdan. Ve ben İstanbul'un mücevher ve kuyum ustalığını veya tarzını Balyanların yaptığı mimariye benzetirim. Çünkü Balyanlar da Doğu ile Batı'yı çok güzel birleştirmişlerdir. Dolayısıyla bizim İstanbul ekolünü en güzel şekilde yansıtan bir kitap olmuş, bir eser olmuş. Tabii heyecanla bekliyorum bakmaya. Bir an önce evime gideyim bakayım diye. E, e, tebrik ederim. E, çok iyi bir araştırmacı çünkü Arsen Bey. E, tebrik ederim. Bayağı bir emeği var.
E, sektörümüzde çok da fazla böyle Osmanlı dönemini önceleri anlatan kitaplar çok fazla yok galiba, araştırma.
Maalesef, maalesef çok yok. Özellikle kuyumculuk üzerinde maalesef çok yok. Birkaç kıymetli hocamız ancak bir şeyler yaptılar, güzel bir kitaplar çıkarttılar ama bu bayağı detaylı, bayağı bir detaylı bir inceleme, araştırma. Çünkü tahminen yedi sekiz sene sürdü yanlış hatırlamıyorsam. Onun nihayetinde böyle güzel bir eser çıkmış. Mutluyuz.
Ee, şöyle söyleyeyim, Arsen Bey çok saygıdeğer araştırmacı bir e, kişilik. Kendisinin daha önce başka konularda çıkartmış olduğu eserler var ve e, Osmanlı dönemindeki Ermeni mücevher ustalarıyla ilgili çalıştığı eser sekiz yıl Başbakanlık arşivinde birebir çıkmadan çalıştığı bir e, zamanın sonucunda ortaya çıkan çok kıymetli bir eser. E, bin dört yüz sayfayı aşkın bir e, bilgi kaynağı. Bu iki ciltten oluşan eserde iki yüz sene öncesi, üç yüz sene öncesine bulunan çizimler ve o çizimlerden üretilen mücevherin e, birebir orijinal resmi var. Ve aynı zamanda dünyanın en eski alışveriş merkezlerinden biri olan Kapalı Çarşı'da tamamen gün yüzüne çıkmamış çok kıymetli resimler var. Şu an hali hazırda faaliyet gösteren bizim muboyacılarımızın, sarraflarımızın dükkanlarının resimleri var. Yani kuyumculuk sektörüyle iştigal eden herkesin, bu sektörden para kazanan, kazanmayan herkesin kesinlikle evinin bir köşesinde alıp muhafaza etmesi gereken, faydalanması gereken bir şaheser. Sevgili Arsen Bey'e tarihe böyle bir eser bıraktığı için minnetlerimi sunuyorum.